2. Bölüm Mustafa Kemal ve Filistin Cephesi. Suriye cephesinde Yıldırım ordularının durumu iyi değildi. Grup komutanı General Falkenhayn, Suriye'deki bu başarısızlığı yüzünden geri çağrılmış ve Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'na da Mareşal Liman von Sanders getirilmişti. Sonuçta Türk ordusunu Alman generaller yönetiyordu. Alan bilgileri teorik olarak vardı. Bu toprakların insanını tanımazlardı. İki generalin de Yahudi kökleri olmasına rağmen Kudüs merkezli savaşın öneminden ziyade dindaş ırklarına çalışıyorlardı. Bu arada İngilizler tarafından oluşturulan Nili Kadın Casus Teşkilatı, Osmanlı Türk subaylarıyla yatak ilişkisini çoktan kurmuştu. Bu vasıtayla İngilizlere aktarılan bilgiler İngiliz ordusunun etkili sonuçlar almasını sağlıyordu. Osmanlı ordusu cephede kaybediyordu. Çanakkale Savaşı'nda çarpışmış birlikler silah ve asker üstünlüğü bulunan İngiliz ordusu karşısında tutunmaya çalışıyordu. İngilizlerin üstünlüğü sadece silah ve asker değildi. Bölgede yerleşik olan tüm Arap kabileleri İngiliz ordusunu destekliyordu. Özellikle gece Arap Bedevilerden oluşan çeteler Osmanlı Türk ordusuna arkadan saldırıyordu. Yahudi Nili İstihbarat Teşkilatı mensubu kadınlar yerleşik olarak Osmanlı tebaası olan bölgede yaşayan ailelerin kızlarından oluşuyordu. Bir yandan Şerif Hüseyin'e bağlı Arap milis çeteleri, diğer taraftan bölgede yerleşik Yahudiler hepsi Türk ordusunun kuyusunu kazıyordu. Hepsi Türk Mehmet ölsün diye elinden geleni yapıyordu. Bedevi Müslüman Araplar, Yahudi yerleşik mülteciler, Hristiyan İngiliz askerlerinin yanında Mısır askerleri vardı. Tek hedefleri Türk ordusunu yok etmekti. Bölgeden Türk milletini çıkartmaktı. Ne yapmıştı? Türk milleti asaletinden başka bu insanlara kötülük yapmamıştı. Öyle ki asker, bölgede yaşayanlardan daha iyi gıda ve yaşam şartlarına sahip değildi. Osmanlı Türk ordusu imha edilmek üzere kuşatılıyordu. Müslüman kardeşlerinin ihanetine uğramıştı. Sultan 5. Mehmet Reşat'ın ölümü üzerine 6. Mehmet Vahideddin 4 Temmuz 1918'de padişah olduktan sonra Mustafa Kemal Paşa 7 Ağustos 1918'de ikinci defa Filistin'de bulunan 7. Ordu Komutanlığı'na tayin edilmiş ve 1918 yılının Ağustos ayı ortalarında komutayı devralmıştı. Mustafa Kemal komutayı devraldığında 7. Ordu'nun avlusunun güneyi ile Şeria Nehri arasında konuşlanmıştı.
7. Ordu'nun sağında 8. Ordu, solunda Şeria, arkasında 4. Ordu bulunuyordu. Mustafa Kemal'in bu sırada yaptırdığı keşifler ve almış olduğu istihbarat sonuçlarına göre bir düşman taarruzunun başlamak üzere olduğu tespit edilmişti. İngilizler sayıca Osmanlı ordusundan 7 kat üstün kuvvetle taarruza hazırlanıyordu. Gerek istihbarat akışı, gerekse kurmay zekasıyla Mustafa Kemal, İngilizlerin 19 Eylül sabahı saldırıya geçeceğini tahmin eder ve durumdan Sanders'ı haberdar ettiği halde ciddiye alınmaz. Bunun üzerine Mustafa Kemal herhangi bir saldırıya karşı sadece kendi birliklerini hazır bir duruma getirmiştir. 18 Eylül akşamı Mustafa Kemal, gerekli önlemleri almış olduklarından emin olmak için emrindeki iki kolorduya komuta eden arkadaşları İsmet ve Ali Fuat'la telefonlaştı. Daha telefonu henüz kapatmıştı ki İngiliz topçu bombardımanın ilk sesini duydu. İngilizler 19 Eylül günü de büyük bir taarruza geçmişlerdir. Türk kuvvetleri bu saldırıya karşı zaman zaman çetin bir direnme göstermelerine rağmen çekilmeye başlamışlardır. Bu saldırılara Mustafa Kemal Paşa'nın 7. Ordusu dayanırken 8. Ordu cephesi yarılmıştı. Bunun üzerine 7 ve 4. Ordular çekilmeye başlamışlardır. Bu çekilme sırasında bile Mustafa Kemal at sırtında düşmanla teması kesmeyerek en son etrafının yanında ve içinde bulunarak ordusunu güzel bir düzen içerisinde geri çekmiştir. Bu arada isyancı Arapların Türk ordusunu arkadan vurmaları buraların çok çabuk çökmesine sebep olmuştur. Asilerden Emir Faysal kuvvetleri de güneyden ilerlemekteydi. Bundan sonra 25 Eylül'de Amman düşmüş ve 30 Eylül'de de İngiliz kuvvetleri Şam yakınlarına kadar gelmişlerdir. Fakat aynı gün Şam'ı savunmakla görevlendirilen general şehirden ayrılmış, kolordu komutanlarından biri de askerlerini düşmana teslim ederek Beyrut'a kaçmış ve bundan dolayı Şam elden çıkmıştır. Ayrıca Fransız ve İngiliz kuvvetleri denizden donanma yardımı alarak 1 Ekim'de Beyrut'u da işgal etmişlerdi. Kuşatılma tehlikesi karşısında 7. Ordu 22-23 Eylül 1918 günlerinde Şeria Nehri'nin doğusuna geçerek kendisini kuşatılmaktan kurtarmış ve Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'ndan almış olduğu emirle de Mustafa Kemal 7. Ordu'yu süratle geri çekerek Halep'in güneyinde toplamaya başlamıştır. Bu duruma paralel olarak Yıldırım Orduları Grubu Komutanı Sanders 6 Ekim'de Halep'e gelmiş, burada aynı gün 2. Ordu Komutanı Nihat Paşa, 7. Ordu Komutanı Mustafa Kemal Paşa ve yüksek rütbeli sivil memurlarla toplanarak görüşmüş ve şu sonuca varmıştır.
Şehirde güvenliğin ve Halep istasyonunda da düzenin sağlanması, ayrıca sahilde Arap hareketinin genişlemesinin önlenmesi, Ordular grubunun geriyle bağlantısının kurulması ve Ordu Komutanı Nihat Paşa'nın İskenderun ve Mersin'den düşmanı çıkarma yapma ihtimaline karşılık Adana'ya gönderilmesi kararlaştırılmıştı. Nihayet 4. Ordu'nun kaybının fazla olması nedeniyle 13 Ekim'de lağvedilmiş ve bundan sonra da 4. Ordu karargahı ile bütün teçhizatı ve askeri ile beraber 7. Ordu emrine verilmişti. Bu suretle Suriye cephesine ait bütün işler ve vazifeler 7. Ordu'ya, yani Mustafa Kemal'e devredilmiş oluyordu. Böylece Yıldırım Orduları Mustafa Kemal'in Halep'teki 7. Ordusundan ve bir de bu hareketlere katılmayan ve Adana'da bulunan 2. Ordu'dan ibaret kalmıştı. Bu sırada Yıldırım Orduları Grubu Kumandanı Liman von Sanders ve karargahı Adana'ya varmıştı. Suriye cephesi artık 7. Ordu'nun elindeydi. Düşman ordusuna karşı düşünülen bu savunma ancak Halep'in kuzeyindeki dağlık bölgede mümkün olabilirdi. Bu durumu göz önünde bulunduran Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı 7. Ordu Komutanlığı'na sebepsiz bir karış toprak terk edilmemesi esas olmakla beraber düşmanın üstüne kuvvetleri karşısında Halep civarının terk edilmesi ve mukavemetin dağlık kısımda yapılması için talimat vermiştir. Bu sırada Mustafa Kemal Paşa, Yıldırım Orduları Komutanlığı'ndan almış olduğu emir üzerine 7. Ordu'yu yeniden düzenlemeye çalışmış, Kolordu komutanları İsmet ve Ali Fuat'ın başkanlığında reorganizasyon komiteleri kurmuş ve yavaş yavaş iki yeni tümen meydana getirmişti. Mustafa Kemal bu yeni düzenlemeye göre 17 Ekim günü 1 ve 11. tümenlerden 20. Kolordu'yu, 24 ve 43. tümenlerden 21. Kolordu'yu oluşturmuş ve böylece 7. Ordu'yu işe yarar bir hale getirmişti. Bundan sonra da Mustafa Kemal 20. Kolordu'yu Halep civarında, 3. Kolordu'yu ise diğer gerekli yerlerde ve 24. Tümeni Halep kuzeyinde Katma'da, 43. Tümeni gene Halep kuzeyinde Müslümiye'de mevzilendirmiştir. Burası çok önemlidir. Halep bölgesine doğru geri çekilerek toplanan Osmanlı Türk ordusu aslında kutsal yerleri ve Filistin bölgesini çoktan kaybetmişti. Hatta Şam ve Beyrut gibi önemli şehirlerde kaybedilmişti. Halep civarına çekilmiş olmak aslında doğal savunma hattı ve Türk milleti için doğal sınır olarak kabul edilen Toros Dağları ve Toros Tünelleri demektir. Halep bölgesinde tutunmaya çalışacak olan Osmanlı Türk ordusu bir müddet daha burada kalacak, sonrasında ise bölgede Adana hattına doğru çekilecekti. Bugün için Halep ve bölgesinde yaşanan Suriye İç Savaşı'nı yani şehir savaşını hatırlatalım.
O günlerde aynı şehir savaşı yine Halep bölgesinde yaşanmıştı. Bu arada Kolordu Komutanı Albay İsmet Bey İstanbul'a tayin olduğu için Halep'ten ayrılmıştı. Bundan sonra Mustafa Kemal Paşa'nın zaman zaman beraberinde bulunan 20. Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa'ya fikirlerini açtığı ve bu kötü gidişin Osmanlı Devleti hudutları içinde Türklerle meskun sahalarda yeni bir devlet kurmak suretiyle telafisinin mümkün olabileceğini anlatmaya çalıştığı bilinmektedir. Öte yandan 23 Ekim 1918'de ileri hatlarda başlayan muharebe 25 Ekim 1918'de Halep'in güneyine intikal etmiş, Halep o gün önemli vakalara sahne olmuştur. Bir taraftan Halep'in güneyinde muharebeler olurken, öte yandan İngilizlerle hareket eden Araplar ile Şerif Faysal'ın kuvvetleri de doğudan şehre hücum ederek Halep'e girmişler ve kale ile hükümet konağını da ele geçirmişlerdi. Daha sonra 7. Ordu karargahının bulunduğu merkez komutanlığına hücum ederek burasını da ele geçirdilerse de biraz sonra geri atıldılar. Şehir ahalisinden bir kısım Araplar da silahlanarak isyancı Bedevilere katılınca sokak muharebeleri başlamıştı. Mustafa Kemal bu olayları şu şekilde anlatmaktadır. Şehrin şark medhalinde bir kalabalığın içine girdik. Bunlar askeri kıyafetini taşıyan urban ve bedevilerdi. Esir olmuştuk. Yanımda kuvvet olarak bir tek nefer yoktu. Muhacim bedeviler otomobilin etrafını sardılar ve her tarafına yüklendiler. Tehaccümü görünce şoföre dur emrini verdim. Elimde Tahsin Bey'in verdiği kırbaçla ayağa kalkarak onlara anlayabileceği lisanla sordum. Reisiniz nerededir? Cevap verdiler. Hepimiz reisiz. Derhal, derhal, derhal karar vermek lazımdı. Kırbaçla vurmaya başlayarak çekilin diye bağırdım. Gayri ihtiyari çekildiler. Emrettim. Çabuk reisiniz karşıma gelsin. Reisleri geldi. Ona dedim ki, ben sizin yardım ettiğiniz vaziyeti galebe çaldım. Herkes mağluptur. Fakat sizin iştirakinizi de mazur görüyorum. Bu akşam yanıma geliniz. Sizinle görüşeceklerim var. Emredersiniz dedi ve uzaklaştı. Şoföre çabuk geriye emrini verdim. Halep'in içindeki karargaha döndüm. Biraz sonra şeyh geldi. Kendine onun anlayabileceğim merasimle kabul ettim ve sordum. Benden ne istiyorsunuz? Şimdilik 1000 altın, silah, cephane dedi. 1000 altını o akşam verdim. Silah ve cephane için vaat ettim. Elimizde bulunan Edip Kızıldağlı'nın 1960 yılında Antakya'da yayımlanan Son Haber gazetesindeki Atatürk'ün Haleplilerle Son İhtarı başlıklı yazısında da Mustafa Kemal Paşa, Halep'e Arap Devleti tarafından tayin edilen valiye haber göndererek Osmanlılara ait ne kadar para ve kıymetli evrak varsa derhal teslim edilmesini emretmişti.
Vali emrini dinlememiş, bunun üzerine de Mustafa Kemal ertesi sabah hükümet konağına gidip valiyi haşlamış ve Ziraat Bankası, belediye, mali hususi muhasebe kasalarındaki kıymetli evrak ve parayı alarak otele dönmüştü. Meydana gelen bu olaylardan sonra Mustafa Kemal Paşa Halep'te daha uzun bir süre kalmanın anlamsız olduğunu fark ederek Halep şehrinden askerleriyle beraber ayrılmaya karar vermiştir. Halep şehir merkezi Arap milis kuvvetleri tarafından ele geçirilmiş ve bir süre daha devam eden çatışmalar sonrasında İngiliz ordusunun desteğini alan Arap-İngiliz birlikleri şehre hakim olmuştur. Çünkü şehrin içerisinde bulunan Araplar tarafından destekleniyorlardı. Bu Türk askeri için arkadan hançerlenmek anlamına geliyordu. Hançerlenmek anlamına geliyordu. Böylece Halep'in kuzeyinde İngiliz süvari ordusu ve silaha sarılmış Asi Arap kuvvetleri ile 26 Ekim 1918'de yaptığı Birinci Dünya Savaşı'nın son muharebesi olan Katma Meydan Muharebesi'ne kazanarak düşman ordusunun 500 kilometrelik hızlı ilerlemesini bugünkü güney sınırımızın üzerinde durdurmuştu. Mustafa Kemal Paşa bu zaferden sonra bir hat tespit ettim ve sınırladım. Kuvvetlerime emir ettim ki düşman bu hattın ilerisini geçmeyecek demiştir. Nitekim geçmemiştir. İşte bu muharebe ile Toros geçitlerini düşmana tamamıyla kapatmıştık. Geri çekiliş esnasında da Suriye dahilindeki şimendifer hatları ve yollar iyice tahrip edilmiş olduğundan İngilizlerin ileri kıtalarını süratle takviyesi imkanı ortadan kalkmıştır. Ancak sahilden ilerleyebilirlerdi. Bu suretle Türk cephesi Halep'in 5 kilometre kuzeyinde istikrar bulmuş oluyordu. Bundan sonra da Mustafa Kemal Paşa'nın 7. Ordusu birçok taarruza uğramışsa da bunların hepsini geri püskürtmeye başarmıştır. Bundan sonra Arap gruplarının Müslümiye'den Antep istikametini tuttuklarına ve bunları İngiliz kuvvetlerinin takip etmekte olduklarına dair bilgi alınması üzerine 7. Ordu Komutanı 28 Ekim akşamı Kilis'e giderek orada gereken teşkilatı kurmuş ve Antep'teki komutanlığa gerekli emirleri vermiştir. Kilis'e 43. Tümen'den küçük bir müfreze gönderilerek burada kurulacak olan teşkilatın çekirdeğini oluşturmuştur. Bu sırada 28 Ekim günü düşmanın yine bazı keşif kolu teşebbüsleri olmuş, yapılan ateşlerle geri püskürtülmüştür. Ayrıca 7. Ordu Komutanlığı'nın askeri harekata ait verdiği 28 Ekim tarihli emir ordunun son emriydi. Bu emre göre alınan tedbirlerle Türk süngüleri bu bölgedeki milli hududumuzu çizmiş bulunmaktaydı. Buna göre 7. Ordu İskenderun ve kıyılarıyla birlikte Reyhanlı, Kırıkhan, Belen, Derel Cemal, Tel Rifat ve doğuya uzanarak genel hattını korumaktaydı. Bir iki gün sonra da Antakya ve çevresinin sınırı içine almış bulunarak Ordu karargahı 30 Ekim'de Raco'ya taşınmıştır.
Mustafa Kemal bu süratle Antakya'dan Halep'in kuzeyine geçen, yani takriben güneyde bugünkü hududumuza uyan bir hattı elde bulundurmuş ve Yeni Türk Devleti'nin milli hududunu Türk askerinin süngüleriyle fiilen burada tespit etmiştir. Burada olan muharebe, Birinci Dünya Savaşı'ndaki İngilizlerle son savaşımız ve Kurtuluş Savaşı'nın da ilk muharebesi ve zaferi sayılabilir. Çünkü sonradan cereyan edecek birçok vakalar, Atatürk'ün milli bir mücadele ile vatanın kurtarılması hakkındaki düşüncelerinin daha buradayken kesinleştiğini ve fiili hareketlerle buna başlamış olduğunu teyit etmektedir. Katma'daki karargahında Mustafa Kemal Paşa ilk emirlerini yayımlayarak sonradan vatanın savunması için kurulacak müdafaa-i hukuk teşkilatlarının ilk hücrelerini meydana getirecektir. Türklerin bir gün kendi öz toprakları için savaşmak zorunda kalacaklarını önceden tahmin etmiş ve fazla silahları bölge halkına dağıtarak iş görecek çete harbi için milis kuvvetlerinin kurulmasını planlamıştı. Bu olaya bağlı olarak bu sırada arkadaşı Ali Cenani Bey'le Katma'da karşılaşan Mustafa Kemal Paşa ona nereye gittiğini sormuş. O da ailesinin yaşadığı Antep'e gideceğini, Türk ordusunun çekilmekte olduğu için düşmanın Antep'e ele geçirip yağma etmeden önce oradaki ailesini daha emin bir yere götürmek istediğini söylemiştir. O zaman Mustafa Kemal Paşa buna şu şekilde cevap verir. Memlekette adam kalmadı mı? Kaçmayı değil, kendinizi müdafaa etmeyi düşününüz. Bu cevap karşısında Ali Cenani şaşırarak bunu nasıl yapabileceğini sormuş. Bu soruya Mustafa Kemal de teşkilat kurun, milli kuvvetler meydana getirin ve kendinizi koruyun. İstediğin silahları ben sana veririm, demiştir. Osmanlı Devleti 30 Ekim 1918'de imzaladığı Mondros Mütarekesini ordulara bildirmiştir. Bu mütareke gereği Türkiye'de bulunan Almanların ayrılmaları lazım geldiğinden 31 Ekim 1918 günü Mustafa Kemal Paşa Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'na atanmıştı. Bunun üzerine Mustafa Kemal, ordusundaki subayları toplayarak yapmış olduğu durum değerlendirmesinden sonra Alman subaylarının artık harp bitmiştir demelerine karşılık onlar için harp bitmiş olabilir, bizim için yeni başlıyor cevabını verdikten sonra Harbi Kebir bitmiştir, Harbi Sagir başlayacaktır dedi. Harbi Sagir, bizzat Mustafa Kemal tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıklanmış ve bunun başında zabit bulunan küçük müfrezelerin oluşturduğu gerilla teşkilatının adı olduğunu vurgulamıştı.
Mustafa Kemal Paşa Milli Bağımsızlık Savaşımızın ilk düşüncesini burada açıklamıştır. Mustafa Kemal Paşa 31 Ekim 1918 günü emri altındaki 20. Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa'ya "Liman Paşa çağırdı. Adana'ya gidiyorum. Zannedersem Ordular grubunun kumandasını bana devredecektir," dedi ve sonra ilave etti. "Tabii siz de 7. Ordu'nun emir ve kumandasını deruhte edersiniz." Dedikten sonra Mustafa Kemal Paşa Yıldırım Orduları Grubu Komutanlığı'nı emri altında toplayabilmek için o gün öğleden sonra grup karargahının bulunduğu Adana'ya hareket etmiş ve burada kendisini bekleyen Liman von Sanders'ten aynı gün komutayı teslim almıştır. Kitabımızda işlediğimiz konu Mustafa Kemal Atatürk tarafından bastırılarak Türk ordusunun subay ve astsubaylarına dağıtılan bir kitabın içeriği ve neden yasaklandığını açığa çıkartmaktadır. Kitabın içeriğinde yer alan Yahudi-Slav ihanetin tıpkı Hitler Almanya'sında soykırıma uğradığı iddia edilen Yahudi toplumunun Osmanlı Türk ordularında milletimize ve memleketimize karşı nasıl hainlik yaptığının Divan-ı Harp Mahkeme ve kararları sonucunda açığa çıkmış bilgisidir. Türk milletinin bu ihaneti öğrenmesini engelleyen güç bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından talimatla emredilerek bastırılan bu kitabın yasaklanmasını neden istemiştir? Buna antisemitizm diyemeyiz. Atatürk tarafından o bölgede yaşanmış olan hatıralarda asıl düşmanın Siyon ve Simon kılıklı hainler olduğu ve savaşın aslında kurulacak olan İsrail Yahudi Devleti için yapıldığını öğrenmiş olmasıdır. Mustafa Kemal Atatürk bu konuları çok iyi tetkik etmiş ve dikkat edilirse birincil düşman olarak Orta Doğu Filistin bölgesinden gelecek olan düşmani tavra karşı Hatay toprağını anavatana katarak kurulacak olan İsrail Devleti'ne engel olmaya çalışmıştır. İsrail kurulduktan sonra bugün yaşadığımız Büyük Orta Doğu Projesi sonucunda Büyük İsrail ve Büyük Kürdistan projeleriyle sonuçta Türk milletinin topraklarında başka devletler kurma gayesi olduğunu öğrenmiştir. Milli mücadele Yahudiler için kutsal sayılan Kenan ülkesi yani Adana, Mersin, Gaziantep, Kahramanmaraş, Hatay'ı içine alan bölgede başlatılmıştır. Atatürk birinci öncelik olarak bu bölgede milli mücadele ateşini yakmıştır. Kurtuluş Savaşı sonrasında yine Atatürk tarafından o bölgede söylenmiş sözlerin ne kadar stratejik ve planlı olarak Türk milletini uyarma görevini içeren onlarca sübliminal mesaj içerdiğini göreceksiniz.